Tekstilin kalbinden herkese selamlar. Bugün Esenler Tabya'da Refah Tekstil Veysel kardeşimle beraberiz. Veysel kardeşim, nasılsın?
Teşekkürler Erdal abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim, sağ olasın. Veysel kardeşim, seni tanıyalım şimdi. Tekstil hayatına ne zaman başladın? İlk önce kendini bir tanıt bize.
Evet, tanıtayım Erdal abi. 1977 Malatya Pütürge doğumluyum.
Tekstil hayatına yaklaşık 30 sene oldu başlayalı. İlkokulu bitirdik. İstanbul'a gurbete geldik. Meslek olarak da tekstili seçtik, başladık.
Maşallah. Atölyecilik hayatına ne zaman başladın?
Atölyecilik hayatında yaklaşık bir sene işçilik yaptıktan sonra hemen hemen yine 30 yıldır işte atölyecilik yapıyoruz Erdal abi.
30 senedir bu işi yapıyorsun.
Evet, 30 senedir bu işi yapıyoruz.
Daha hala da devam ediyorsun Refah Tekstil olarak, değil mi?
Evet, Refah Tekstil olarak kuruldu. Refah Tekstil olarak da devam ediyoruz abi.
Kardeşlerinle beraber yapıyorsun herhalde.
Evet, biz dört kardeş olarak başladık. Bende büyük iki abim var. Bir de kardeşim var. Onlarla beraber başladık. 30 senedir öyle devam ediyoruz.
Maşallah, ne güzel. Ayrılmadınız hiç.
Ayrılmadık ama tabii ki öbür iki abim ayrı işlerle de uğraşıyorlar. Ama Refah Tekstil olarak şu an benle kardeşim atölyenin başında devam ediyoruz.
Allah daim etsin.
Eyvallah, sağ olun.
Veysel kardeşim, bu atölye kurum aşaması nasıl oldu sizde?
Atölye kurum aşaması şöyle bir şey. Biz gelip orada işçiliğe başladığımız dönemde benim bir büyüğüm abim var. Muhittin abim.
Evet.
O bizden 3-4 sene önce gelmişti. Mesleği öğrenmişti. Kendileri de çok sanatkar bir abim.
Maşallah.
Sonra işte atölye kuralım falan demiştik. Hep beraber böyle konuşurken biz de ona güveniyorduk işi bildiğinden dolayı açıkçası. Yani her ne kadar ben ufak tefek de öğrenmiş olsam ama ona güvenip işi çok iyi biliyordu. Çok da sanatkar kendisi. Ondan sonra başladık atölyeyi kurmaya. Kendisi de çok büyük emekleri vardı.
Hı hı.
Hem iş konusunda hem de bizi yetiştirme konusunda. Kardeşim şu an Osman içeride ustabaşılık yapıyor.
Evet.
Sağ olsun bize mesleği öğretti. Biz de artık ondan öğrendiklerimizle öyle atölyecilik hayatına devam ediyoruz abi.
Bu zamana kadar geldiniz.
Evet, bu zamana kadar geldik.
Ne kadar güzel.
Eyvallah.
Allah utandırmasın.
Teşekkürler Erol abi, sağ olun.
Ne tarz ürünler çalışıyorsunuz?
Genellikle örme grubu çalışıyoruz. Zaten hep örme grubu çalıştık. Polo yaka çalışıyoruz Erdal abi. İlk başladığımız dönemlerde çok yaygın değildi polo yaka. Karışık çalışıyorduk. Ama 5-6 sene sonra tamamen polo yakaya döndük. Polo yaka dikmekte de artık bir marka olduk atölyede içinde.
Maşallah.
Eyvallah. Öyle devam ediyoruz. Halen de polo yakaya devam ediyoruz.
Hangi firmalara ağırlıklı çalışıyorsunuz?
Yani genelde ihracat, iş piyasa, Merter, hemen hemen her yere çalıştık. Şimdi öyle 2-3 senelik bir atölyede olmadığımız için Beylikdüzü'nden evet her yere çalışıyoruz.
Ayrım yok yani.
İş piyasada ihracat gibi bizde sıkıntı olmuyor.
İhracatta da sıkıntı olmuyor. O şekilde çalışıyoruz.
30 senedir aynı işi yaptığınız için.
Evet, 30 sene mutlaka tabii meslek olarak her sene üstüne bir şeyler katıyorsun.
Evet.
Her sene yeni şeyler öğreniyorsun. Makineler değişiyor, aparatlar değişiyor. Bir tecrübe sahibi oluyorsun artık. Öyle devam ediyoruz.
Bünyenizde kaç kişi çalışıyor?
Bünyemize yaklaşık 35-40 kişi çalışıyor. Hemen hemen hep bu kadroyla devam ettik. Yani ne çok yükseldik ne de daha düşük bir kadroyla. İlk başladığımız seneler 10 kişiyle falan başlamıştık. Ortalama 30-35 kişiyle hep devamlı çalıştık.
Kesiminiz var mı?
Evet, çalıştığımız firmalarla bazen finish aldığımız işler de oluyor. Kesim, dikim, ötü paket hepsini finish olarak da teslim ediyoruz.
Ha, cevap verebiliyorsunuz yani.
Evet, cevap verebiliyoruz.
Anladım, çok güzel. Teşekkür ediyorum Veysel kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun, var olun.
Eksik olma. Müsaade edersen bir bandı gezebilir miyiz?
Tabii ki Erdal abi. Buyurun, müsaade sizin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tekstilin kalbinden bugünlük bu kadar. Bugün Esenler Tabya'da Refah Tekstil Veysel kardeşimle beraberdik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Veysel kardeşim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim Erdal abi tekrar. Sağ olun, var olun.
Sen de sağ olasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Eyvallah, sağ olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar.